Sergiye çıkarıldılar Pötr Petkoviçin muzika instrumentleri kollektsiyasının otuz bir instrumenti. Hepsi onlar yıllar boyunca aşırı devletlerden toplanılmış. Sergi geçti universitetin Milli Kultura Fakulteti önderciliğin teklifine göre.
Bugün burada üç paya bölünecek benim bu koleksiyadan. Клавишный, кнопочный, струнный, щипковый hem de деревянно-духовые инструменты. Burada instrumentler benim koleksiyamda savaşayım toplamaa, ani olsunlar, e, e, nicä deerlär, e, bir instrument, ani başka повторяться olmuyor, onda neçin deyni, e, ne kadar eski, evelki instrumentler, onunla onuştan taa çok interes getirer biz bizimkilere, bizim gibi adamlara, kim ani toplar kolleksiya.
Komrat Devlet Universitetin rektoru Sergey Zahariya nışanadı, ani sergi büyük rolü oynayır Gagauz halkının muzika ince zanaatın dirilmesinde hem ilerlemesinde.
Ee, güzel e, instrumentler sağ olsun Petr Petkoviç. Hani isteer bunları göstermää bizim insana, bizim gençlere. Biz lääzım gösterelim, ani bizim kulturamız yüksek uğurda bulunuyor. Dedelerimiz e, bu instrumentleri kullanmış, vermiş evlat boyuna, ani kullansınlar, da anlatsınlar insana. Benim küçüklüğümden ben tutarım hani kavuş, davul, kemençe ama bir ansamblde onlar çok güzel tatlı sesleri vererdiler. Onun için duygulanırım, hani bu instrumentleri ayrı bir bire görme zor. Onları bir komplekste gördük ama onlar güzel bir hava veriyorlar.
Önemli urgulama, ani kollektsiyada toplu nice zamandaş ölä de evelki instrumentler. En evelki instrument, angısı burada gösterildi, kaval, yapılmış iki yüz yıl geri.
Bän bilmärdim bu kadar çok instrument. Var çoyu, ani bileriz taa küçüktän, bileriz, ani her erdä şindi razgeler, ama var angılarını, ani yoktur gördüüm dä bilmeerim. Te çırtmaları şindi yok nicä görmää, ili siirek. Ama bän onnarı tutêrım aklımda, zerä küçükkän gidärdik çobannara otlatmaa koyunnarı bilä, çobannarlan. Da onnar gözäl çalarlar. Onnar ölä gözäl çalarlar, ani sanêrım, ani ölä seslär yoktur işittiim.
Sergiye çıkarılmış instrumentler meraklandırdılar diil sade universitetin studentlerini hem musaafirleri, ama muzika ustalarını da.
Ben düşünüyorum, hani çok iyi e, yaptı, anılmış bizim Petr Petkoviç, hani ince master gibi yaptı bu instrumentleri, hani gösteriyor, hani hani bizde kaybeldi onunla. Da ben de ince muzikant, hani çalarım kavalda.
Ee, isteerim söleyim, ani şindi kalêr iş bizä. Gençlär çünkü geçmeer pek, o unutmuş eski instrumentleri. Ama savaşêrız, savaşêrız yapmaa, ani ilerlesin bu instrumentler da işitsin Gagauziya.
Büünkü gündä Pötr Petkoviçin kollekţiyasında var yüz elli muzika instrumentinä yakın. Topladı onnarı kırk yılın süresindä. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Vladislav Tabaçuk, Aleksey Gerçu, G R T Haberlär.